Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle menekşe bakımı ve menekşelerim nasıl güzel çiçek açar diyorsanız bu videoyu izlemeniz gerekiyor. Öncelikle menekşelerde toprak çok önemlidir. Suyu geçirgen yumuşak bir toprak olması gerekiyor. Çünkü menekşe köklerinin daha rahat büyümesi için bu gereklidir. Ve sulama şekli, sulamada direkt toprağa ya da tabandan bir kap koyup içine su doldurarak yapmanız gerekiyor. Menekşe yapraklarına su değdirirseniz menekşe yaprakları tüylü bir yaprağa sahip olduğu için yani üstünde lekelenmeler ve yaprakları kötü olabilir. Onun için toprağa ya da tabandan su vererek yapabilirsiniz. Fidelediğiniz menekşeler neden geç büyüyor diyorsanız onun sebebi de şudur. Saksıyı küçük seçmeniz gerekiyor. Çünkü önce kök gelişimi tamamlanır menekşede. Saksı ne kadar küçük olursa topraktaki kök gelişimi çabuk olur ve daha sonra yapraklarına verir. Yaprakları da tamamlanınca zaten çiçek açmaya başlar menekşeleriniz. Bir de uygun saksı seçimi gerekiyor. Uygun saksı seçimi de yani menekşeniz için tabii önemlidir. Uygun saksı nasıl olmalı derseniz burada var bir tane, göstereyim size. Bu şekilde bakın, büyüklüğüne göre böyle bu saksı yeterlidir. Ya da bu şekilde, bu da buna uygundur. Ama mesela bu küçük bir menekşe olduğu için bunun saksısı büyük ama gelişimi yavaş maalesef. Onun için de uygun saksı her zaman için önemlidir menekşelerde. Güneş ışığı nasıl olmalı? Güneş ışığı, direkt güneş ışığını zaten sevmez menekşeler. Aşırı, aşırı güneşte direkt yaprakları yanar. Onun için güneş alan bir pencerenin önüne korsanız, yani tülün arkasından alması şartıyla, o zaman menekşeniz gelişimini güzel yapar. Bir de fazla sık sık yer değiştirmemeniz gerekiyor. Çünkü alıştığı ortamda büyümeyi daha çok seviyor menekşeler. Budama nasıl olmalı derseniz, budamaya gelince de aşırı yaprak olursa menekşelerinizin kuvveti yapraklara biner ve çiçeklenme olmaz. Yani her zaman kötü yapraklarında temizlenmesi gerekiyor. Menekşelerin yaprakları sıralı bir şekilde olduğu için bakın ortada bir sıra, kenarında bir sıra, ayrıca etrafında bir sıra. Sıralı yaprak olduğu için budamanız gerekiyor. Çünkü daha güzel bir görünüm sağlayabilirsiniz. Dağınık olursa çirkin bir görüntü olabiliyor. Ve bunun için işte böyle göstereyim.
Uygun saksı seçiminde menekşeler daha rahat çiçekleniyor. Daha çabuk büyüdüğü için. Onun için her zaman için her şeyin normali önemli. Böyle. Sizler için de ayrıca hibrit denemeleri yapmıştım. Şu anda menekşelerim biraz büyüdü ama henüz çiçeklerimiz yok. Onlar da açınca sizlere onun videolarını da inşallah bir videoyla gösteririm. Seyrettiğiniz için teşekkür ederim. Abone olursanız sevinirim destek amaçlı. Teşekkür ederim.